Karşınızda 40 yıllık tecrübesiyle pamuk sektörünün duayeni yaşlı kurt Osman Bey. Ve yanında kızı Canan Hanım. Onun henüz havalı bir sıfatı yok. Aile şirketine yeni başladı. Canan Hanım, Canan Hanım. Osman Bey piyasayı koklamasıyla ünlüdür. O hiçbir fırsatı kaçırmaz.
Kaçırmam.
Canan Hanım ataklığıyla ünlüdür. O fırsatı bulur çıkarır.
Teşekkürler.
Osman Bey kendi tecrübesine güvenir.
Güvenirim.
Canan Hanım bilgiye güvenir.
Yani babasına.
Ve yapay zekaya.
Ne diyormuş bakalım şu yapay zeka?
Gel bak. Şuna bak. Bir de şuna bak.
Yok canım. Pamuk yeni çıktı daha. Biraz bekleyelim. Düşer daha o.
Ne düşmesi? Bak, Cotcast'te daha da artacak gösteriyor.
Bekle kızım. Güven bana.
Baba, bak ne olmuş fiyat. Sen bekle daha.
Hı? Tüh. Hadi ya. Ne yapacağız şimdi?
Üzülme üzülme. Kıyamam. Ben aldım sabah.
Ne? Bana sormadan mı? Pamuklara fısıldayan kızım benim.
Pamuk pazarında rekabet etmek, riskleri yönetmek ve fırsatları yakalamak için Cotcast AI.
Bir dakika. Üstelik ilk ay ücretsiz.